Herkese selam. Bugün sizlerle beraber StoneHearth oynayacağız. Hafiften sesi açayım. Yok, 20 oluyor. 10 iyidir. Tamamdır. Şimdi hatırlarsanız bir tane belediye binası gibi bir şey inşa edeceğiz. Yani ediyorduk. Böyle devam ettirelim oyunumuzu. Şuraya Sugar Bell ekmişiz. Bir hırsızlık girişimi varmış. Şöyle hemen 6 kişilik güzel ekibimizi şuraya getirelim. Bizim ekip nerede? Geliyorlar. Kurt var abi burada. Bunu alın. Kurt da geldik. Şunu da alın. Evet. Bu kadar hırsızlık yani. Siz gerçekten kralsınız ya. Siz gerçekten kralsınız. Şuraya saldır yani, defans. Adamlar gelmiş bizim olduğumuz yere <laughs> kurulmuşlar. Direkt bizim ormanımıza, bizim kurduğumuz ormana kurulmuşlar. Garip. Tamamdır, bu kadardı herhalde. Devam edebiliriz. Burası için gereken bütün materyalleri yapıyorduk en son. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Evleri büyütmeye devam edeceğiz. Şöyle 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 gideceğiz. Bir yerde kapı eksikten yapmıştık. Tamam. Şurayı yaptık mı? Yapmışız. Şurası niye parlıyor anlamadım. Evet. Güzel. Şimdi şöyle. Blacksmith Workshop yapmadık. Cook Kitchen yapmadık diye hatırlıyorum. Bu Cook Kitchen değil mi? Yok, Mason Workshop yapmışız. Herbalist Workshop yaptık. Normal taş ev yapmışız. Cook Kitchen yapmışız. Dining Hall yapmışız. Shared yaptık. Şey yapmadık. Blacksmith Workshop yapmadık. Şu yana bir Blacksmith Workshop yapacağız. Hemen öyle şeyimizi de çevirelim. Tam şöyle gelecek biçimde.
Tamam. Yandan değiyor mu? Değmiyor. Çok iyi. Tamam. Şunu da yapın. Hemen şey gelmiş. I can't find food mu? Nasıl yemek bulamıyorsun ya? Bizim bol bol etimizin olması lazım. Ben böcek etimiz var ama onları çevirmedik değil mi? Yok ya, et buluyorsun buluyorsun. 200 tane var. Gel şunu 200 yap. Yani 99 tane yap. Roasted seed potato. Yok. Şuradan bir şey yapabiliyoruz. Kaç tane? 30 tane de çorba yap. 30 çorba alalım şöyle. Sosis alalım. Kaç tane? Belki 30 çorba yapmayalım o zaman. 20 çorba yapalım. 10 çorba mı yapsak? 10 çorba yapalım. 42 dedim bir an. 20 çorba yapalım. <laughs> Fikirlerim değişiyor. 20 çorba yaptık. Kaç oldu? Son 40 etimiz kaldı. 40 ete tam 10 tane de sosis yaparız. Hadi bakalım. Hızlandıralım şöyle oyunu. Şunları toplatalım. Diyeceğim daha getirmemişiz, ekmemişiz bile. <laughs> Yani şuradakileri kaldırıyorduk değil mi? Diyeceğim zaten burada bir şey yok. Kaldırmıştık. Güzel oluyor. Satalım bir şeyler şöyle. Bunu satmam bir şey yaptı mı? Yapmadı. Font of Summer'ı dikeceğiz. Font of Summer nereden de? Taştan, masondandır herhalde. Onun için ne lazım bize? Font of Summer. Her şeyimiz var. Ha, Bright Bell Flowers lazımdı. Onu da bulduk herhalde. Bol bol altınımız var. Önce bir bunu yapsam çok iyi olur. Böyle ha. Zaten yapıyormuş. Devam. Evet, Font of Summer yapacağız. Yerleştireceğiz. Nereye yerleştirelim? Tam şuraya. Bir tane de fışkiye yapmak istiyorum. Medeniyetin sembolü olarak. Var mı? Yok mu burada? Abi çok ümitliydim. Blacksmith'te vardır belki fışkiye. Burada da yok. Fışkiye yok mu ya? Yokmuş maalesef. Turnip atıcısı var da buna şey lazım, evet. Normal taret yaparız.
Yapabiliyoruz da turnip shutter bizde yok. Gerçekten Kitter Trap koyabiliriz. Hani şuralara koyarız. Fare tuzakları, fare kapanları. Da işe yaramaz o da. Hemen şuradan harvestlayalım şunları. 12 tane sugar bell, şeker. Şuraya da şey ekmişim. Şunları da alayım. Şurada alınacak bir şey var mı? Var. Güzel. Bir dakika. Ya işte ağaçları kes dedim. Bir dakika. Olmaz. Sadece harvest yapacağız. Hadi daily update'i almış olalım. Alamadık. Olsun. Çok güzel evler yapacağız zaten. Yaparız. Sorun değil. Hemen yol yapalım biraz. Yollar Rustic Red mi? Yoksa değil bence. Ben hangisine yaptım? Light Volcano yaptım değil mi? Yani ben öyle hatırlıyorum. Bir dakika. Şunu bir silelim hemen. Light Volcano koyalım. Hemen Light Volcano. Şöyle. Light Volcano'yu çekelim. Şuradan da 3 tane. Tamam. Bunu da inşa edelim. Güzel olacak. Güzel bir şehrimiz olacak. Biraz uzak yapmışım bu arada. Sorun değil. Yani aynı şunun gibi yaparız. Hani aldığımız goblin kafataslarını falan. Goblin heykellerini, totemlerini falan yerleştiririz. Burada goblin var mı? Yok. Tamam, goblinler korkudan yerleşmemiş. Tamam. <laughs> Ya bu oyuna güncelleme getirmeyi bırakmaları kötü olmuş ya. 20 tane et alalım. Hepsini alalım. Şunları alalım. 11 tane. Sosisleri ver. Pollo etleri. Sen bana etlerin hepsini ver. Onlar yemek olarak geri dönecek. Şu Bale of Wheat'i de al. Şimdi sana satacaklarımız da var. Ah, 23 tane pot. Bunlar etlerimiz zaten. Heh, yaptığımız bazı yemekleri mesela satabiliriz sana. Başka neyi satabiliriz sana? Bunları satabiliriz de satmayalım. Tavuk et var. Al.
Bunları satabiliriz ama yok. Gerek yok. Odun satabiliriz. Şöyle. Odunların hepsini atıyorum. Niye? Şöyle yapacağım. Ağaç kestireceğim bizimkilere. Şurayı kessenize. Güzel. Evet, bu ormanı tamamen kesiyoruz şu an. Tamamdır. Şunları da kestik. Güzel. Chase Scan diye bir şey geldi. Ne geldi? I'm sorry we can't help. Yardım edemem dedim. Yardım edemem dedi. Evet. Konuşamıyorum. Devam <laughs> edelim. Şuraya da çekmişiz duvarı. Her yere duvarımızı çektik. Kapattık kendimizi şuraya. Güzel. Bayağı büyük bir yerimiz olacak. Ha, şu yolu da şuradan devam ettir. Arkaya da bir ev yaparız. Burası hani açıklık bir alan olacak. Şimdi bir tane ev yapıp şu depoyu da taşımak gerekiyor. Aynen. Ya parkları falan da sonra yaparız. Diğer bölümlerde park falan da yaparız. Artık iyice gelişiriz. 6 kişilik bir ordumuz var zaten. Bir tane de mezarlık yaparız. Ölenleri oraya koyarız da daha ölmedi kimse. Hemen yemekçiye, daha doğrusu aşçıya şöyle bir hazırlatalım. Aldığımız yeni etleri. 4 tane almışız buradan. 5 tane poyo almışız. 3 tane almışız. Yok ya, bayağı almıştık ama ondan. 5 tane. Çiğ mi yediniz bunları, ne yaptınız? 7. Ha, bundan da 3 tane. Güzel. Çok güzel yemek çıkacak. Tamam, bunlar kalsın. Koyun yemi yapabiliriz de gerek yok. Yani bir koyun beslemiyoruz. Şagribeller hemen çıkmış bu arada. Direkt aldığımız gibi. Şagribeller iyiymiş ya. Bir daha ekebiliyoruz mu? Bunlardan ekelim.
Ha, bitki ihtiyacımızı karşılıyor. Ağaçları kesmeye başladık. Yaklaşırız Daily Update'e. Zaten biraz böyle takılalım. Böyle iyiyiz. İki evi aynı anda yapabiliyoruz. Bir Blacksmith evi. I can't find any food mu? Feli Moror. Bug yaşanmış burada bir. Burada bir bug oluşmuş. Hemen halledelim bug'ı. İkisi de aç ve aşağıya inemiyor. Niye takılı kalmışlar orada? Yemek yesene. Yemek yesenize. Sen de orada mı kaldın? Arkadan çıkış var. Tamam. Zaten inebiliyor ki. Şöyle hızı arttıralım. Ormanımızı büyüttük. Şuraya bir çit çekeceğim. Şöyle bir çit. Yani şuradan. Yani bizim ormanımız. Ya yine büyümüş şunlar. Sugarbeller şöyle en azından bitki ihtiyacımız karşılıyor. Yani sebze ihtiyacı. Vegan varsa aramızda falan. Sebze yer artık. Senden yine et alabiliriz de gerek yok. Feather var. Tarlaya girişebiliriz de burada pek şey yaramıyor be tarla. Pek bir şey yapamıyorduk tarlada. Hatırladım. Gerek yok. Satalım bir şeyler yine. Mesela yaptığımız yemekler. Yemek yapmadık mı? Ha, yapmışız. Mesela 6 tane bunu, 2 tane bunu satalım. Zaten bol bol yemeğimiz var. Tamam. Güzel. Ya diğer bölümde şöyle yapacağız. Hani artık şunların karşısına da bir ev, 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 böyle her yeri ev tarzı yapmak istiyorum. Hani sokak olacak, anladınız mı burası? Yukarıyı da ne yapalım yukarıyı hiçbir fikrim yok. Yukarının taştan bir zemini var değil mi? Yok, taştan yok zemini. Sadece hava öyle olduğu için böyle gözüküyor. Aynen. Şuranın taş, evet. Yukarı taştan değil, taştan değil. Yani inşallah değildir, ben öyle görüyorum şu an. Niye böyle iğrenç bir hava var? Niye yukarı aydınlıkla burası değil mesela?
Evet. Ne oldu? Evde sorun çıkmış. Stone chair, stone. Taşa ihtiyacımız var. Evet, taş eksikliğinden dolayı bazı şeyleri üretememişiz maalesef ki. Hemen zaten girişmişiz şuradan. Gel şöyle. Hadi başlayın. Yapın madeninizi. Gidiyor bazıları madene. Bazen kebapları falan yere atıyorlar ya. Bak ya. Çok iyi kebabı buraya bırakmışlar. Hemen bir savaşa gidiyoruz. Savunun. Hadi savunun. Tam saldırı deyince oldu. Çık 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 çık. Abi kleriksiniz siz hadi. Diyordum oklanıyorlar çok pis. Ben hemen geliyorum. Evet, her neyse arkadaşlar, diğer bölüm devam ederiz zaten oldu. Şu görevi de yapalım hemen. Şöyle iki tane altın tozu verdi bize. Şunları dövüyoruz zaten bildiğiniz gibi. Diğer bölüm buradan devam. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.